Bizden önce vefat etmiş olan sevdiğimiz yakınlarımıza sevabının bağışlanması için okuyoruz. Bu haktır, okunur. Peygamberimiz kabirde dua etmiş. Kabirde dua edilir. Efendim mezardaki işitiyor mu? İşitmesi için okumuyoruz. Onlar zaten ölmüşler. Biz hasıl olan sevabın ona ulaştırılmasına çalışıyoruz. Yoksa ölülere Kuran okunmaz. Biz okuduğumuz zaman ya Rabbi o artık aciz, o okuyamaz. Ben okuyorum, bu sevabı ona gönder. Sen de alıyorsun, o da alıyor. Cüneyd-i Bağdadi'den yine örnek. Rüveym'le geziyorlar Bağdat sokaklarında. Karşıdan bir tanıdık geliyor. Selamlaşmak icap ediyor. Cüneyt bekliyor, o selam veriyor ve Cüneyd-i Bağdadi asık suratla selamını alıyor. Biraz da böyle kerih bir şekilde. Aleyküm selam. O adam geçip gidiyor. Rüveym hemen soruyor. O kitaba yazmıştır. Efendim niye böyle yaptınız? O size selam verdi. Deyince Cüneyt diyor ki, hadiste okumuşum. Efendimiz diyor ki iki mümin karşılaşır. İlk selam veren sevabın onda dokuzunu alır. Güler yüzle selam veren onda dokuzunu yine alır. Ben istedim ki o çok sevap kazansın.